Tekrar merhabalar sevgili öğrencilerim, kıymetli dinleyicilerim. Radyo Dershanesi programının ikinci bölümüyle sizinle birlikteyiz efendim. Birinci bölümde kitabınızın sekizinci dersinin birinci alıştırmasını, çoktan seçmeli olan bölümü ve ikinci alıştırmasını, ikinci alıştırmasının dokuz cümlesini çalıştık. Kitabınızın yüz on dokuzuncu sayfasında Savab ev Hata bölümünde on numaralı cümlede kaldık. Şimdi buradan itibaren devam ediyoruz çalışmamıza. on numaralı cümleye bakıyoruz. Sayfa yüz on dokuz, alıştırma iki, cümle on. Hunake nev'ani minel hattil farisiyyi vahidun yustakhdamu fi kitabetil masahifi vel aharu lil kitabeti alel mebani. Cümle uzun olmakla birlikte anlamanız zor olan bir cümle değil, anlamanız kolay olan bir cümle. Hunake nev'ani minel hattil farisiyyi. Farisi hattın iki çeşidi vardır. Farisi hattın iki çeşidi vardır. Vahidun yustahdemu fi kitabetel masahif. Birisi, bu Farisi hattın iki türünden birisi, mushafların yazımında, vel aharu lil kitabeti alel mebani, bir diğeri ise binaların üzerine yazı yazmada kullanılır. Evet, bu bilgi Farisi hat için değil, böyle olmamalı. Bu cümleye hata kaydını düşmeliyiz. Çünkü burada bahsedilen husus Farisi hattı için değil, Kufi hattı içindi. O halde cümlede yer alan el-Farisi ifadesini iptal edip yerine el-Kufi yazdığımızda cümleyi düzeltmiş oluruz. Yani birisi musafların yazımında, diğeri de binaların yazımında, binalar üzerine yapılan yazımda kullanılan şekilde Kufi hattın iki türü vardır şeklinde düzelttiğimizde anlam doğru olur. on bir numaralı cümle hattu thuluthi huve hattun merinun ve vadihul huruf vadihul hurufi. Tekrar okuyorum. Hattu thuluthi huve hattun merinun ve vadihul hurufi. Sülüs hattı esnek bir hattır ve harfleri açıktır şeklinde bir ifade var burada. Evet, harfleri açık olan, kolay anlaşılır olan hat çeşidinin nesih olduğunu biliyoruz. O halde bu cümledeki ifade doğru bir ifade değil. Es-sulus ifadesinin yerine ne getirmeliyiz?
Es-sulus ifadesinin yerine en-nesh ifadesini yerleştirmeliyiz. O halde cümle şöyle olmalı. Hattun neshi huve hattun merrinun ve vadihul hurufi. Nesih hattı, nesih hattı esnek ve harfleri açık, anlaşılır olan bir Aşağıdaki cümleleri okuyacağız ve cümlede yer alan fiili ve mastarını inceleyeceğiz. Burada ona yakın cümle verilmiş. Bu cümleleri okuyacağız ve bu cümlelerde yer alan fiilleri ve mastarlarını inceleyeceğiz. Buna bakacağız. Fakat bugün için yeteri kadar süremiz yok. Bu programda bu konuya, yeni bir konu nitekim burası, giriş yapmak istemiyorum. Gelecek programımızda inşallah kitabınızın bu sayfasında, yüz yirmi birinci sayfasında yer alan dört numaralı alıştırmayı çalıştıktan, çözümlerini size verdikten sonra bu bölüme geçeceğiz. Ve burada size yeni bir konu daha anlatacağız. Programımızın şu son dakikası içerisinde size şunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Kitabınızda yer alan konuların detaylarını, özellikle verilen yeni dil bilgisi konularının detaylarını Size tavsiye edebileceğimiz dil bilgisi kitaplarından okuyabilirsiniz tafsilatlarını, detaylarını. Dolayısıyla dil bilgisi kitabı edinmeniz hususunda da bizimle istişare edin, müşaverenizi yapın. Bizim yönlendirmemiz ve tavsiyelerimiz sonrasında edineceğiniz kitaplardan size vereceğimiz konuların detaylarını, örneklerini, hatta sair alıştırmalarını çalışın diye tavsiyede bulunuyorum. Evet, bugün için de tasarladığımız süreyi tamamladık. Bir başka programda, bir başka radyo dershanesinde buluşmak, görüşmek üzere. Hepinize zihin açıklığı ve üstün başarılar diliyorum. Allah'a emanet ediyorum. Fi emanillah.